Herkese selamlar. 14 Eylül 2021 Salı, bugün bir başka değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki videoda 11 Eylül saldırılarını ve saldırılardan sorumlu tutulan El Kaide'yi ve Afganistan konusunu işlemeye çalışacağız. Ben yine her hafta olduğu gibi notlarımı aldım. Kısa bir video olmasını istiyorum. O yüzden hemen hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Şimdi çok fazla tekrara düşmemek için saldırıların nasıl gerçekleştirdiği, saat kaçta, kim tarafından vesaire, bunlarla ilgili çok fazla detaya girmek istemiyorum. Bunlar artık sürekli olarak tekrar edilen konular. Biliyorsunuz 11 Eylül 2001 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı noktalarında uçaklar kaçırıldı ve bu uçaklar farklı noktalara çarptı, girdi, artık nasıl isimlendiriyorsanız. Bunlarla ilgili çok fazla komplo teorileri de üretildi. Aslında uçaklar yoktu filan, oradaki işte İkiz kuleler, Dünya Ticaret Merkezi kendiliğinden yıkıldı filan, bunun gibi çok fazla teoriler üretildi. Tabii ki bu konulara girmeyeceğiz. Ben hemen saldırılar sonrası, biliyorsunuz o dönem Oğul Bush dönemiydi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Afganistan'daki El Kaide yapılanmasını, Usama Bin Laden'i bu saldırılardan sorumlu tuttu ve ilk başta Usame Bin Laden'i Afganistan'dan iadesini de talep ettikleri ifade ediliyor ve ancak işte çok meşhur bazı ifadeler var bununla ilgili. O zaman Taliban'ın kurucu lideri Molla Muhammed Ömer'in Usama meselesinin şahsi bir mesele olmadığını, bunun İslam'ın genelini ilgilendiren bir mesele olduğunu ve iade etmeyeceğini açıkladı. Aslında iade etmiş olsaydı pek fazla şey değişmezdi. Amerika Birleşik Devletleri o anda 11 Eylül saldırılarının sıcaklığıyla bir cevap vermek zorundaydı ve Bush o dönem Afganistan işgalinin startını verdi. Ağır bir bombardıman başladı Afganistan'da. Kısa bir süre içerisinde Taliban rejimi orada düşürüldü. Kent merkezleri ve dışındaki birçok bölgeden Taliban ağır bombardımanın ardından çıkmak zorunda kaldı ve rejim ortadan kaldırıldı, Taliban rejimi. Taliban burada ölen Taliban savaşçıları oldu, yöneticileri oldu, Pakistan'a kaçanlar oldu, ülkenin farklı noktalarında hayatına devam edenler oldu. Ancak sonrasında orada yeni bir yönetim, kukla bir yönetim kuruldu. Biliyorsunuz ilk yönetim başında Hamid Karzai vardı. Bu yönetimle birlikte Afganistan'da işte bugüne dek şahit olduğumuz o sürece gelindi ve bugüne geldiğimizde ise Taliban yeniden yönetimi ele almış durumda Afganistan'da. Hemen ikinci notuma geçiyorum. Afganistan'daki El Kaide yapılanması. İşte bu saldırılardan El Kaide sorumlu tutuldu. Lideri de Usama Bin Laden'di.
El-Kaide'nin. Ve burada hemen şöyle notuma tekrar bakayım. El Kaide yapılanmasına ne oldu diye not almışım. Burada saldırılar, hava saldırılarının başlamasıyla birlikte zaten herhangi bir direniş göstermedi. Gerek Taliban gerekse El Kaide çok ağır bir direniş gösterilmedi Amerika'ya karşı. Çünkü yoğun bir hava bombardımanından, B-52'lerin hava bombardımanından bahsediyorum. <clears throat> Liderleri de dahil olmak üzere El Kaide savaşçıları, işte biliyorsunuz Hindikuş, Usama Bin Laden'in Hindikuş'ta bir süre saklandığı, oradan Pakistan'a geçtiği filan ifade edildi. Burada Pakistan'a geçenler de oldu, çok sayıda Arap savaşçılardan ülkelerine dönenler de oldu, İran'a geçenler de oldu. Buralarda Pakistan'da yakalananlar birçoğu gerek Afganlardan gerekse yabancı savaşçılardan biliyorsunuz Amerika'ya iade edildi. Onların bir Guantanamo süreci oldu. Bu süreç içerisinde tabii ki en fazla El Kaide savaşçıları en fazla kabile bölgelerinde kalarak, biraz daha orası hükümetin etki alanının dışındaki bir bölge olduğu için, isminden de anlaşılacağı gibi kabileler tarafından yönetilen bölge olduğu için o bölgede kalmayı tercih ettiler ve o bölgede varlıklarını devam ettirdiler. Tabii ki bu süreç içerisinde Taliban da yeniden bir yapılanma sürecine gitti, geri çekildi ancak 2006-2007'lerde artık yeniden aktif bir şekilde Afganistan'daki ABD üslerine yönelik saldırılar gerçekleştirmeye başlamıştı Taliban. Tabii ki işte o geçmiş dönemde dediğim kabile bölgesine giden El Kaide savaşçıları vesaire de onlar da bu süreç içerisinde oldukça aktiflerdi Afganistan'da. Aktif olduklarını biliyoruz yani haberlerden vesaire. Sonrasında Obama dönemini ben not almışım. Obama dönemi burada El-Kaide'ye belki de bölgede verilmiş en büyük zarar Obama döneminde verildi. Biliyorsunuz insansız hava araçlarının en aktif kullanıldığı dönemdi Obama dönemi. Gerek Yemen'de gerek Somali'de, farklı bölgelerde, Afganistan'da insansız hava araçları El Kaide yönelik aktif bir şekilde kullanıldı ve bununla birlikte El Kaide'nin birçok lider ismi, özellikle 2011-2012 yıllarında artık birçok lider ismi bölgedeki kabile bölgelerinde olsun gerekse Afganistan'da olsun ABD'nin insansız hava araçları saldırılarında öldürülmüştü. O yüzden aslında burada şöyle bir parantez açmamız lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilme olayı çok yeni değil. Yani 2011-2012 dönemlerinde artık El-Kaide'ye de büyük oranda zarar verdikleri için Afganistan'dan çekilmeye yönelik arayışlar içerisinde olduğu, Taliban'la bir şekilde müzakere kurma, müzakere yürütme arayışı içerisinde olduğunu biz biliyoruz. Ancak tabii ki bu süreç uzadı, uzadı, uzadı ve 2021'e kadar geldi ve şu anda yaşadığımız süreci zaten söylemeye gerek yok. Burada El-Kaide'nin 2011'de büyük oranda bölgede etkisiz hale geldiğini not almışım. Çünkü çok fazla insansız hava araçları saldırılarından bahsettik. Bunlar özellikle Pakistan medyasında, Afganistan'da vesaire çok fazla gündem oldu. Sivil kayıpları yaşandığı için. Asıl gelmek istediğim konu bundan sonrası, yani El-Kaide'nin farklı bölgelerdeki yapılanmaları.
Şimdi bu <clears throat> konuya geçerken hemen şurada El Kaide kaynaklarının yayınlamış olduğu bir harita var. Şimdi Afganistan'da bu saldırılar başladığında ilk 2001'den bahsediyorum. El Kaide gerçekten büyük oranda lider kadroları farklı yerlere gitti. İran'da yakalananlar, ev hapsinde kalanlar, onlardan bir tanesini de ilerleyen dakikalarda zikredeceğiz ismini. İşte kendi memleketlerine dönenler, kendi ülkelerine dönenler, mesela Yemen'e, Suudi Arabistan'a, Tunus, Cezayir, buralara dönenler de oralardaki yeni El Kaide yapılanmalarının temellerini oluşturdular. Bunları biliyoruz. Mesela bunlar içerisinde şu anda en aktif olan, aktif derken yani El Kaide'nin merkezi diyebileceğimiz şu anda Yemen bunlardan bir tanesi. Zamanında Afganistan'da olan isimler Yemen'e geçtiklerinde kimisi ABD işgali öncesindeki süreçte geçti, kimisi işgal sonrası süreçte geçti. Ancak orada El Kaide'nin Arap Yarımadası denilen yapılanmayı teşkil ettiler ve şu anda da dikkat ederseniz El Kaide herhangi bir saldırı, yabancı ülkelerde bir saldırı olduğu zaman Afganistan üzerinden değil Yemen üzerinden bu saldırıları üstlenir. Şimdi farklı bölgelerdeki yapılanmaları, bu harita dediğim gibi El Kaide kaynaklarının servis ettiği, propaganda kaynaklarının servis ettiği bir harita. Burada baktığınız zaman şu konum işaretleri El Kaide'nin yapılanmalarının bulunduğu yer olarak iddia ediliyor. Şimdi baktığımızda Hint alt kıtası var. Belucistan, Horasan bölgesi demiş. İşte İran'ı burada görüyoruz. Belucistan'da gene yapılanmalarını göstermişler. Türkiye'nin olduğu bölgeden de Anadolu beldesi olarak bahsedilmiş. Şam bölgesi gene burada varlık görünüyor. İşte biraz daha batı Sina Yarımadası var. En etkin olduğu bölgelere gelecek olursak Doğu Afrika, ardından burası da Kenya galiba. Kenya sınırı, Kenya içerisindeki bir bölge. Hemen kuzeye çıkıyoruz. Magrib el İslamiye, İslam Magrib El Kaidesi dediğimiz bölge Tunus ve Cezayir'e burada var. Hemen aşağılara indiğimizde de Batı Afrika, Mali, Burkina Faso, Nijer, o bölgeler burada Orta Afrika ve Batı Afrika bölgeleri dikkatimizi çekiyor. En fazla da bu bölgeler üzerinde duracağız zaten. Yani 11 Eylül saldırılarının ardından El Kaide bir dağılma yaşadı. Evet, lider kadrosu büyük oranda yok oldu. Ancak baktığınız zaman bugün dünyanın farklı noktalarına baktığınız zaman özellikle Batı Afrika, Doğu Afrika, Afrika kıtasında özellikle varlığını büyük oranda genişlettiğini görüyoruz El Kaide'nin. Burada da Batı Afrika'daki El Kaide ve IŞİD rekabeti ismi altında biz bir harita hazırlamıştık. Burada gördüğünüz gri noktalar IŞİD bağlantılı yapılanmalar. Maviler ise El Kaide. Bugün baktığınız zaman Mali, Moritanya sınırında, Burkina Faso, hatta şuradan biraz batıya indiğimizde Fil Dişi sahillerinde de bir yapılanması olduğunu biliyoruz. Yani burada Batı Afrika'da hemen şu haritayı açtığım zaman daha net anlaşılacaktır. Burada Bir yapılanma işte bir yapılanmadan bahsetmek mümkün. Nedir bu yapılanma? Cemaat-i Nusrat el İslam vel Müslimin isminde bir grup. Bu grubu hangi yapılanmalar oluşturmuştu? Bunlardan biraz bahsedecek olursak Ebu Musab Abdülvedud, yani El-Kaide'nin bölgedeki İslam Mağrib El-Kaide'sinin Cezayir'deki çok önemli isimlerinden biri. Bir projesi vardı uzun süredir, bölgedeki grupları tek bir çatı örgüt altında toplamak istiyordu ve Nusret el İslam vel Müslimin grubu, mesela bunlar içerisinde Ensaruddin grubu vardı, Tevhid ve Cihad Cemaati, El Murabitun, Ketibet-i Serma, Ketibet-i Mecina ve Ensarul İslam grupları tek bir çatı altında birleşerek Cemaat-i Nusrat-ı İslam ve Müslim'in yapılanmasını oluşturdular ve şu anda Mali merkezli olmak üzere oldukça aktif durumda olduklarını söylemek mümkün. Peki burada IŞİD'le ilgili parantez açmak gerekiyor. Hemen burada gördüğünüz Nijer Mali sınırındaki bölgede IŞİD'in de bir etkinliği mevcut ve son dönemlerde oradaki El Kaide yapılanmalarıyla bir çatışmaya girdiklerini biliyoruz. Eskiden de varlıklarını sürdürüyorlardı ancak pek birbirlerine karışmıyorlardı. Ancak sonrasındaki süreçte özellikle geçen sene ve bu sene bölgeden farklı çatışma haberlerinin geldiğini görüyoruz. Burada Mali'deki El Kaide yapılanması ile ilgili şöyle bir parantez açmak gerekiyor arkadaşlar. Bölgeyi takip edenler bilecektir. Buradaki yapılanma, işte geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştik. Yani Taliban'ın Afganistan zaferinin etkileri ne boyutta olacak şeklinde bir video hazırlamıştık. Şimdi buradaki Mali'deki El Kaide yapılanması Afrika'daki en güçlü yapılanma. Somali tabi var bir de. Ancak buradaki biraz daha farklı. Hatta buradan bir açıklama yayınlamışlardı geçtiğimiz yılda yanlış hatırlamıyorsam. İşte işgalci güçler ülkeden çekilirlerse bir anlaşma masasına oturabiliriz sizinle diye buradaki El Kaide yapılanması böyle bir açıklama yayınlamıştı. Ve o yönden, yani bu yönden oldukça önemli. Burada bir Afganistan örneği görmek mümkün mü? Olabilir. Ancak şu anda mevcut süreçte, mevcut konjonktürde pek ihtimal vermiyorum ben. Çünkü burada artık Rus paralı savaşçıların, Wagner diye bilinen Rus paralı savaşçıların da müdahil olduğu söyleniyor. Uzun süredir bölgede oldukları söyleniyor. Hatta çatışmalarda, bölgedeki çatışmalarda ölen ve yaralananlar olduğu söyleniyor. Hatta yeni bir takım Rus paralı askerlerin bölgeye gönderileceği, Mali'ye gönderileceği iddiaları var. Fransa yönetiminin buna karşı hamleler içerisinde olduğu vesaire ifade ediliyor. Ancak sonuç olarak günün sonunda baktığınızda Batı Afrika'da ciddi bir El Kaide yapılanmasının, El Kaide'nin ciddi bir şekilde örgütlendiğini ve gayet güçlü bir konumda olduğunu ifade etmek mümkün. Hemen şuradan notlarıma bakmaya devam edeceğim. Şimdi buradaki bahsetmişim. Evet.
Şimdi bir de son olarak şunu, son olarak derken son güncel bir gelişme oldu. Bugün CIA lideri, CIA Başkanı Cohen bir açıklamada bulundu ve El-Kaide'nin Afganistan'da yeniden hareketlenmeye başladığını ifade etti kendisi. Bunun birçok farklı anlamı olabilir. Tam olarak neye dayanarak bunu dediğini bilmiyoruz tabii ki. Ancak bu hep şeyden bahsetmiştik. İşte ABD çekildikten sonra, Afganistan'dan geri çekildikten sonra bu ülkede hava saldırıları düzenlemeye devam edebilir. Hep bundan bahsetmiştik. Bunun olabileceği ihtimalini de gündeme getiriyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden benim takip edebildiğim kadarıyla kalkan insansız hava araçları ABD'ye ait Afganistan'ın farklı vilayetlerinde dolaştıkları, yani havada olduklarına dair haberler var. O yüzden buradaki, biliyorsunuz Kabil'de de bir saldırı gerçekleştirmişlerdi. IŞİD'i o havalimanındaki saldırıdan sonra IŞİD'i vurduk diye 10 kişiyi öldürdüler aynı aileden. Tamamen sivillerdi. Burada tabii şunu katmak lazım arkadaşlar, işin konuya dahil etmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri artık Afganistan'dan çekildi ve istihbari olarak eskisi kadar güçlü değil sahada. O yüzden gerçekleştirdiği saldırılarda daha fazla sivil kaybı yaşanması muhtemel. Burada El-Kaide'nin yeniden Afganistan'da hareketlenme sürecine girdiğine dair CIA başkanının ifadeleri var, ancak bunlar ne derece gerçek şu anda bilemiyoruz. Onlar da aslına bakarsanız bence bunu çok sağlam bir istihbarata dayandırmıyor olabilirler. Nitekim IŞİD'e yönelik gerçekleştirdikleri, IŞİD'e yönelik dedikleri saldırıda çok fazla sivilin öldüğünü biliyoruz. Ancak ilerleyen dönemde Afganistan'da farklı noktalarda ABD'nin, daha doğrusu CIA'nin orada saldırılar gerçekleştirme ihtimali olduğunu söylemek mümkün. Bunlar El-Kaide'ye yönelik de diyebilirler, IŞİD'e yönelik de diyebilirler. Ancak bunlara yani Taliban'ın mevcut ülkedeki şu andaki yeni yönetimin pek ses çıkartabileceğini de ben düşünmüyorum. Yani saldırılar gerçekleştirir. İşte geçtiğimiz günlerde Kabil'in yanında Nangarhar'da da bazı saldırılar gerçekleştirdi Amerika Birleşik Devletleri. Orada da IŞİD'i hedef aldığını iddia etmişti. Bu saldırılar Afganistan'daki yeni yönetim yalnızca kınamalarla geçiştirebilir. O yüzden yeni saldırılar olma ihtimali var. Bunu da dedikten sonra geçtiğimiz yıl El Kaide lideri Eymen Ez-Zevahiri'nin biliyorsunuz öldüğü, hastalıktan, doğal nedenlerden vefat ettiği haberleri çıkmıştı. Eymen Ez-Zevahiri'nin öldüğü iddiaları doğrulanamıyordu. Bir türlü yeni bir video yayınlaması bekleniyordu ve 11 Eylül'de bir video yayınlandı. Videodan önce 800 küsur sayfalık Zevahiri'nin kaleme aldığı ifade edilen bir kitap da yayınlandı. Şimdi bu video aslında oldukça önemliydi. Bir seri halde yayınlanacak. Çünkü büyük ihtimalle bir, öyle anlıyoruz çünkü bir ibaresi var. İlk video ibaresi var. Burada videonun başlığı şey olarak seçilmiş. Yani çok fazla güncel konulara değinmiyor. Kudüs Yahudileşmeyecek başlığıyla servis edilmişti bu video. Videonun içerisinde asıl değinmek istediğim konular, yani baktığınız zaman videoya Birçok isim var. Zevahiri'nin taziyede bulunduğu isimler var. Mesela bu isimler arasında burada fotoğrafta da görüyorsunuz. 2019 yılında ABD'de bir askeri üste saldırı gerçekleştirmiş. Oraya eğitim almaya gitmiş bir Suudi askeri saldırı gerçekleştirmişti. Ve bu saldırıda Yemen El-Kaide'si tarafından da üstlenilmişti. Ona bir taziyede bulunuyor El Kaide lideri. Ardından Ebul Kassam el-Ürdüni Suriye'deki bir hava saldırısında öldürülmüştü. Ve o da El-Kaide'nin bölgedeki isimlerinden de ona bir taziyede bulunuyor. Hişam el-Aşmavi var. Biliyorsunuz Libya'da yakalanmıştı. Libya'dan Mısır'a teslim edilmişti. Kendisi Mısırlı eski bir subay. Orada da idam edilmişti Mısır'da ve Hişam el-Aşmavi'ye de bir taziye gönderiyor. Afganistan konusuna geldiğimizde ise El Kaide liderinin Afganistan'la ilgili güncel konulardan bahsetmediğini görüyoruz. Yani işte Taliban ele geçirdi bütün vilayetleri, yeni bir yönetim orada kuruluyor. Şu anda bu gibi konulara El Kaide lideri değinmiyor. Ancak baktığınızda videoya mesela özellikle şöyle bir nokta vardı. Rakka'nın kuzeyindeki Tel Esemen bölgesinde Hurraseddin'in gerçekleştirdiği bir saldırı vardı bir Rus üssüne yönelik. Bu saldırıya yönelik bir övgüsü de var Zevahiri'nin. Ben bunu sosyal medyadan takip edenler varsa orada da belirtmiştim. Yani bu saldırıda ne zaman gerçekleştirilmişti? İçinde bulunduğumuz yılın Ocak ayına, yılbaşı gecesi gerçekleştirilmişti saldırı. Yani biz buradan da anlıyoruz ki bu saldırıları taziye gönderdiğine ve kitabın yazılma süreciyle ilgili bazı değerlendirmeler yaptığınızda yani Mart-Nisan dönemine en erken, yani Zevahiri'nin hayatta olduğuna dair, yani Ocak en azından şöyle söyleyeyim, yılbaşında hayatta olduğuna dair ibareler var. Çünkü bu saldırı dediğim gibi Ocak 2021'de gerçekleştirilmişti. Rus üssüne yönelik saldırı ve şu bakımdan da önemli, yani Tel Esemen'deki saldırı Hurraseddin tarafından gerçekleştirildi ve Hurraseddin her ne kadar resmen açıklamış olmadılarsa, açıklamadılarsa da El Kaide ile bir bağlantısı olduğu ifade edilen bir gruptu. Suriye'de her ne kadar şu dönemlerde geçtiğimiz kısa bir süre önce evet Şam'daki bir saldırıyı, başkent Şam'daki bir saldırıyı da üstlenmişlerdi. Ancak çok aktif oldukları söylenemez ve Zevahiri'nin bu açıklamasında Hurraseddin'in gerçekleştirdiği bir saldırıya övgüde bulunması ister istemez tabii ki örgütün El Kaide ile bağlantılı olduğu iddialarını da doğrulamış oluyor. Bir de bu videoda Eymen Zevahiri'nin zikretmediği bazı isimler de var. Bunları da not almıştım ben. Birinci isim Hüsam Abdurrauf. Kendisinin Afganistan'ın Gazni vilayetinde ABD ve eski Kabil yönetimi güçlerinin gerçekleştirdiği özel bir operasyonda öldürüldüğü ifade edilmişti. İkincisi de Ebu Muhammed el-Mısri. Ebu Muhammed el-Mısri biliyorsunuz haberlere de çıktı.
İran'daydı kendisi, ev hapsinde bulunuyordu ve orada İsrail tarafından, İsrail ajanları tarafından gerçekleştirilen özel bir suikastle öldürüldü ifade edilmişti. Eymen Ez-Zavahiri burada bundan bahsetmiyor. Kendisi aslına bakarsanız bu videoyu da 11 Eylül özelinde yayınlamış. Videoda işte Müslümanlara birlik, beraberlik çağrıları vesaire o de bulunuyor. Bu linki de ben açıklamalar kısmına eklerim. İlgilenenler burayı okuyabilirler. Yani sonuç olarak bugün 11 Eylül'ün 20. yılında, 20. yıl dönümünde bir baktığınızda durum ne halde diye Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Afganistan'da değil farklı bölgelerde de, yani ben burada süreyi çok uzatmak istemediğim için Doğu Afrika'daki mesela Somali'den bahsetmedim. Bildiğiniz gibi Somali'deki ABD kara kuvvetleri oradan çekildi. Karada bir unsuru kalmadı. Yani 11 Eylül'ün üzerinden 20 sene geçip o kadar para harcanmış olmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nin artık girdiği bölgelerde, mesela Somali'de var bunun için, Afganistan'da, bu bölgelerde başarısız olduğu, bir yenilgiye uğradığı gerçeği de ortada. Yani bugün baktığınızda 11 Eylül'den sorumlu tutulan El-Kaide'nin Afganistan'da evet zayıflamış olabilir, neredeyse bitmiş olabilir oradaki yapılanması. Ancak Batı Afrika'ya baktığınızda bugün hiçbir zaman olmadıkları kadar Afrika kıtasında güçlü haldeler. Sadece Batı Afrika'da da değil, Doğu Afrika'da da ciddi bir Somali'den bahsediyorum. Ciddi bir güçleri söz konusu. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği burada 11 Eylül'le birlikte başlatılan o terörle savaş dedikleri şeyde ne derece başarılı oldukları, artıları eksileri ayrıca tartışılabilir. Çok uzun bir video konusu olabilir. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa da açıklamalar kısmına yazarsınız. Ben oradan yanıtlamaya çalışacağım. Yeniden teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.